Vatandaşın yargıya olan güveninin azalması demek, vatandaşın devlete olan güveninin azalması demektir. Yani o yargıçlarımızın, hakimlerimizin arkasında yazan adalet mülkün temelidir yazısı öyle boş bir yazı değildir.
Evet.
Adalet mülkün temelidir'deki mülk devlettir. Yani oradaki mülk devleti temsil eder. Devletin temeli adalettir. Şimdi Devlet Bahçeli'nin bir an önce yargılananlar, işte suçlular cezalandırılmalı, suçsuzlar serbest bırakılmalı çağrısı bu açıdan anlamlı. Çünkü devletin tüm kurum ve kuruluşlarıyla beraber ciddi bir güven erozyonuna tutulduğunu ne yazık ki bizler de ölçüyoruz. Yani hemen her kurum, yani silahlı kuvvetlerimiz hariç %50'nin üzerinde güven duyulan bir kurumu ne yazık ki kalmadı.
Evet.
Basın, medya, Cumhurbaşkanlığı, meclis, partiler, yargı, mahkemeler, tüm bunlarla ilgili çok ciddi bir erozyon var ve bu erozyon durdurulamıyor. Her geçen gün bir başka çelişkili kararlar, İşte A mahkemesinin verdiği karar B mahkemesinde bozuluyor. İşte en son İstanbul'daki daha çok yargının bu siyasete müdahale biçimi son dönem gündemimizde. Gerek belediye operasyonlarıyla, gerekse kayyum atandı İstanbul'a, Butlan davası falan, özellikle ana muhalefete yönelik yoğun bir yargı operasyonu var. Yargının aldığı kararlar var. Bu kararlar tartışmalı kararlar tabii ki. Yani özellikle İstanbul üzerinden sıcak olduğu için örnek vermek gerekirse Özgür Özel'in, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in söyleminden yola çıkarsak birçok da mahkemede reddedilen bir talep 7. 8. mahkemede tedbir talebi kabul ediliyor. Yani uygun mahkeme bulana kadar bu devam da ediyor. Yani yargının kendi içinde bir tutarlılığı, bir içtihat silsilesi, efendim bir hiyerarşik üstünlük veya hiyerarşik tablo, öyle bir şey kalmadı.
Evet. Dün mesela